26 Ağustos 1071 tarihinde Sultan Alparslan'la Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Takvimler, zamanlar, isimler, kahramanlar, kahramanlıklar. Tam 851 yıl sonra 1922 yılının 26 Ağustos günü Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletiyle birlikte yazacağı kahramanlık destanıyla Anadolu'nun ebediyen Türk yurdu olarak kalacağının mührünü vuruyordu yedi düvelin zihnine. Geçen zaman çok şeyi değiştirse de değişmeyen şeyler de vardır. Bu ülke evlatlarının vatanlarına duydukları aşk ve bu aşk için yüzyıllar öncesinden gelen inanç. 26 Ağustos 1922 sabahı Afyon Kocatepe'de Atatürk'ün emriyle gözlerini kırpmadan vatan aşkıyla düşman üzerine koşan kahraman Mehmetçik, ülkemizin bekası için yine bir Ağustos günü başlayan Fırat Kalkanı Harekatı'yla aynı inanç ve cesaretle bugün de görevinin başında masum milletlere umut olmaya devam ediyor.